Bundan bir buçuk yıl önce ilk videosunu paylaştığım kart oyununu diğer videolarda ve canlı yayınlarda geliştirmeye devam etmiştim. Peki ne oldu da bu oyunu batırabildim? Ne oldu da sürekli değiştirdiğim bu oyunu bitiremedim? Ne oldu da yarım kaldı? Sanırım size anlatacak bir hikayem var. Ama ondan önce ben buben. Bir buçuk yıl önce izleyicilerimle oyun yapıyorum adında bir video paylaştım. İşte bu video bu sürecin başlamasını sağlayan ilk domino taşı. O gün paylaştığım videoda bunların olabileceğini hiç düşünmemiştim. Nereden bilebilirdim ki batacak bir oyuna başlayacağımı? Amacım sizin de payınızın olduğu bir oyun yapmaktı. Hem ben içerik üretmiş olacaktım hem de siz bir oyunun parçası olacaktınız. Ardından ikinci video geldi. Bu videoda oyunun türü tamamen değişip bir M M O olmuştu. Peki ben bu seviyede miydim? Ve ardından üçüncü video geldi. Sorunlar yavaş yavaş kendini su yüzüne çıkarmaya başlamıştı. Videonun çoğu oyunla bile alakalı değildi. Ben dahil kimse olacakların farkında değildi. Seri uzun bir sessizliğe büründü. Açtığım canlı yayında bugüne kadar yaptıklarımın çöpe gittiğini ve tekrar yapmaya başlayacağımı söyledim. Seri tekrar baştan başlamak zorunda kalmıştı. Ardından gelen sekiz yayında da bu oyunu geliştirmeye devam ettim. Çizimler, oynanış, mekaniği vesaire vesaire. Ama kimse serinin tekrar sessizliğe bürüneceğini bilmiyordu. Ben de dahil. Global Game Jam'de yaptığım oyunu bitirmiş ve teslim etmiştim. Hatta videosunu bile izlediniz. O akşam kuzenim bize geldi ve sohbet etmeye başladık. Konudan konuya atlarken konu ölüm konusuna geldi ve sohbetimizi ilerlettik. Sohbet ilerledikçe konu depreme geldi ve şunları söylediğimi hatırlıyorum. İstanbul depremi kaçınılmaz. Belki yarın olacak, belki yarından da yakın. Nereden bilebilirdim ki? Kart oyununu geliştirmeye başlayalı yaklaşık üç saat olmuş. Arkada müzik dinliyorum ve oyunumu geliştirmeye devam ediyorum. Saat yedi sekize kadar geliştirmeye devam ettikten sonra çok yoruldum ve yatmaya gittim. Annem beni uyandırdı ve malum depremin olduğunu söyledi. Günlerce, hatta haftalarca televizyonun başına kilitlendim. Olanları takip ettim. Psikolojim o kadar etkilendi ki bu satırları okurken bile tüylerim diken diken oluyor. Tekrar başımız sağ olsun. Lütfen unutmayın.
İşte kart oyununu geliştirirken başımdan bu evreler geçti ve bu oyunu yapmayı hiçbir zaman bitiremedim. Bazen zaman, bazen enerji, bazen yetersizlik, bazen ise deprem psikolojisi beni etkiledi ve neticesinde bu oyunu batırmış oldum. Sanırım tekrar başlamanın zamanı geldi. Ama ondan önce ben buben.